Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet Veys. Bugün sizinle yeni bir Age of History 3 videosuyla karşınızdayım. Bugün Rusya'yı Sovyetler Birliği'ne döndürüp Avrupa'yı ele geçirmeye çalışacağız. Çok konuşmadan hadi başlayalım. Zaten siz benim ilk ne yapacağımı biliyorsunuzdur. Önce ekonomimizi fullleyeceğiz. Daha sonra işte oyun dili İngilizce olmuş ama her neyse, sıkıntı değil. Önce ekonomimizi fullleyeceğiz. Çünkü ekonomi önemli. Ekonomi kötü olursa daha sonra başımıza bayağı işler açılıyor. Arkadaşlar bir dakika, ben oyun dilini bir değiştireyim. Allah Allah. Her neyse, çok konuşmayayım. Hadi oyuna başlayalım. İlk olarak yüksek mahkememizi fullleyeceğiz. Ki bize aylık iyi bir para kazandırsın. Ardından hemen ekonomiye gelip buradan artı bir ekonomi verenleri satın alacağız. Fabrikalarımızı inşa edeceğiz. Bunun sayesinde Rusya güçlü bir ekonomiye sahip olup yapılan yatırımlara karşı ayakta durabilecek. Neyse ki Allah'ın verdiği nimetlerden biri olarak Rusya'nın topraklarından uranyum, elmas, petrol ve bunun gibi değerli maden kaynakları da çıkmaktadır. Bakın mesela altın aylık 0.35 veriyor. Bayağı iyi bir miktar mesela. Zengin hasat gelmiş. Kabul edek. Ekonomi her şeyden önce gelir. Zaten ekonominiz ne kadar iyi olursa devletler sizden o kadar size o kadar yanaşmaz. Daha sonra paramız biraz arttıkça böyle bütün ekonomi şeyleri fullleyeceğiz. Onun hemen ardından bütün başkenti full yapacağız. Asker akademiyi fullleyeceğiz. Sonra general akademisini fullleyeceğiz. Sonra işte Avrupa fethi, Ukrayna başlayacak. Umarım Almanya ile bir rövanş atarız. Tabii geçen rövanşı Sovyetler Birliği kazanmıştı ama bakalım. Bu sefer Almanya ile birlikte yine Polonya'yı alacak mıyız? Medeniyeti şekillendirmede bakacağım birazdan Sovyetler Birliği var mı yok mu? Yoksa da biz sınırları aldıktan sonra ülkeyi komünizme geçiririz. Onun hemen ardından Almanya ittifak olmak istiyor. Kabul edek eski günler. Kabul ettim mi?
Etmemiş ya. Ettim ettim Almanya. Sanırım Almanya bir göz kırpıyor Polonya'yı almak için. Savaşa mı girdin sen? Niye ordun böyle? Bu ne biçim bu lan? Sıfır düzen. Her neyse, buradan istihdam ve aylık ekonomiyi arttıran danışmanlarımızı alıyoruz. Aylık araştırma da çok önemli. Ve ordunun ordu bakımı ve manpower, yani insan gücünü de buradan alıyoruz. Buradan doğrudan saldırı taktiğini açıyoruz. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım. Kusura bakmayın, ayrıca çok konuşmayabilirim. İkinci Dünya Savaşı oyunlarını oynarken, yani İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya ile oynarken daha zorlanmıştım. Ekonomisi her ne kadar Rusya ile ilk başladığımızdakinden iyi olsa da zorlanmıştım baya. Ama yine de tüm dünyayı fethettim. Mutlak Japon İmparatorluğu'nu kurdum. Tabii onun videosunu çekecektim. Sonra vazgeçtim. Çekmedim. Bazı teknik aksaklıklardan dolayı. Ekonomimiz 2040'a kadar fullenir. Hatta fullendi bile. Yok, daha varmış. Gördüğünüz gibi ekonomimiz hayvan gibi oldu. Madenler önemli. Üretim verimliliği. Onlar falan. Sonra başkenti yükselttikten sonra bütün ülkeye akademi inşa edeceğiz ki araştırmada birinci olalım. Ki Amerika'ya kendimizi ezdirmek. Tamam. Ekonomi fullendi. Şimdi zaten dünyada birinci olmuşuz 2 dakikada da. Şimdi buraya gelip üniversiteleri inşa ediyoruz. Üniversiteleri inşa et, et, et. Tamam, bu kadar üniversite yeter. Sevgili liderimiz Vladimir Putin ne yazık ki vefat etti. Tüm Rus halkı olarak hüzünlü bir yıl. Allah Rus halkını bu tür kazalardan korusun. Evet, buradan hemen başkentimizi fullüyoruz. Fullledik. Onun hemen ardından askeri akademiyi fullüyoruz. Paramız yetmedi.
Evet, fullemeye çalışıyoruz. Ordunun reformu. Orduyu bir adapte edin her şeye. Arkadaşlar bu arada bu ordu şeylerini fullerseniz 200K'lık orduyla yani size bir 20 ülke koalisyon açarsa rahatça durdurabilirsiniz. Ama manpower'ınız da güçlü olmalı. Veya askeri akademi şu an anlık olarak fullendi. Biraz daha bekleyip genel akademisini fullledikten sonra hemen fetih seferlerine başlıyoruz. Buradan askerden agresif genişlemeye basalım. Rusya'da 26K'lık bir ordumuz var şu an. Hazırda bekliyor. Rusya'da diyorum ya, Moskova'da. Buradan ordunun disiplinine önem vereceğim. Ve agresif genişleme olaylarına. Çünkü koalisyon çok yemek istemiyorum. Koalisyon Almanya, düşündüğüm şeyleri yapıyorsun. İkinci Dünya Savaşı haline dönecek bu kesin. Arkadaşlar isterseniz ben 2 dakikalığına bir faşizme geçer, Almanya ile vs atarım. Onu faşist yaparım. O da Nazi Almanyası olur. Ben de Sovyetler Birliği olarak tekrar kapışırız ya. Çok komik olur. Buradan hemen amfiteyatro yapalım bütün ülkeye. Romanya bize para göndermiş ama kabul etmeyeceğim. Güçlü Rus ekonomisi buna muhtaç değil. Bütün ülkeye amfiteyatro inşa ediyorum. Yeter bu kadar. Şimdi ordu saldırıya hazır. Şimdi yeni ordu oluşturacağım. Modern piyade yerine mekanize piyade kullanmayı tercih ederim. Çünkü daha iyi. Hem daha ucuz hem daha modern mekanize piyade daha iyiymiş ya. Si. Tamam, şu anda modern piyade kullanacağız. Genelde mekanize piyade daha iyi olur ama burada nedense normal piyade daha iyi olmuş. Bilmiyorum artık sebebine. Obüslerimiz ve bombardıman uçaklarımız hazır. Kaç K'lık ordu? 80. İki tane 80K'lık ordu olmadı. Ya oldu. Olmuş. Hemen general atayalım. Şunu atalım. Ve saldırı ve defans olarak yüksek olan Claudio Romanic'i atıyoruz. Bu iki generali hemen, bu generalleri hemen Baltıklara gönderiyorum.
Baltıklar önemlidir. Buradan gelip ordunun istihdam süresini kısaltıyorum. Askeri akademiyi yine fulluyorum ve sefer yolculuğumuz başlıyor. Litvanya ile müttefik olmuş. Sorun değil. Güçlü Rus ordusu yolda. Sanki yenebilecekler de bir de karşı çıkıyorlar. Hemen ardından Latin ismini unuttum ya. Ülkeyi biliyorum ama adını unuttum. Hemen bu ülkeye de saldırıyoruz. Sovyetler Birliği'nden dağılan bu ilk 3 ülkeyi bu ihanetlerinden dolayı cezalandırmak amacıyla alıyoruz. Hemen ardından şuradan kardeş ülke olan Belarus'u alacağım. Üzgünüm Belarus. Ama buna mecburum. Şuradan oyun ayarlarından ordunun şeyini kısıyorum ki orduyu yukarıdan izleyebilek. Rakiplerimiz Polonya, İtalya, İspanya. Agresif genişlemeye veriyorum yine. Din ve yurt inşalarına başlıyorum. Aldık Belarus'u. Kardeş ülke Belarus da alındı. Onun hemen ardından Ukrayna'ya bir sefer yok, bir sefer düzenliyoruz. Rus orduları hemen Kırım'a gidiyor. Birazdan zaten ekonomik olaylara da başlayacağız. Tamam. Şimdi bu ele geçtiğimiz yerdeki ekonomiyi fullememiz lazım. Yoksa ekonomimiz batar ve ani bir koalisyon sonucu yersek ülke yıkılır. Almanya ile müttefikliğimiz bitti. Bakalım benim bu agresif tavırlarımdan dolayı Almanya ne diyecek? Bir şey demez zaten. Biz güçlü Rusya'yız. Bir şey derse de karşılarına alırlar bizi. Ve Almanya ilişkilerimiz artı 7. Rakipler Fransa, Amerika, İtalya. İtalya'nın olması biraz şaşırtıcı. Ama Almanya bizle ilişkileri geliştirmeye kabul etti.
Birazdan güçlü Rus ordusu Kafkasya'ya girecek. Hatta dur şimdiden biz giriş yapak. Finlandiya. Almanya yine müttefik olmak istiyor. Kabul ediyorum. Bahamalardan 30 altınlık bir teklif gelmiş. Reddediyorum. Reddediyorum derken kabul ettim. Her neyse. Biz onlara öderiz artık geri. Buradan agresif genişleme ve ordunun reformu için gerekli olan yetkileri verdikten sonra fetihlerimize hız kaldığı yerden devam ediyoruz. Almanya'nın gelmesine gerek yok. Aldık zaten. Şimdi sıra Gürcistan'da. Gürcistan'a savaş açarsak Kıbrıs geliyor. Sakın değil. Rus orduları gelin. Niye Finlandiya gidiyor ya bu? Her neyse. Yapay zeka böyle kontrol edince hep böyle oluyor. Alıyorum hemen buraları. Oo, Türkiye ile müttefik. Türkiye'yi alırız ama savaşmak istemiyorum Türkiye ile. Ne zaman da evet, mesela. Almanya'yı da çağırdım. Ne olur ne olmaz. Kıbrıs'a gitme gitme. Savaş bitti. Türkiye ordu bile getirmedi ya. Bu arada benim agresif genişleme kaç oldu ya? 89'a varmış. Aşırı hızlı fethi yapıyorum. O 103. Şunları Azerbaycan'a geri veriyorum. Kuka devletimde olmuyor ya. Her neyse. Tamam. Şu an güçlü Rusya, Almanya. Almanya sadece General Akademisi'ni fulllemiş. Onun dışında bir şey yapmamış. Buradan hemen dinlerimizi düzeltiyoruz. Ordunun disiplini ve toparlanması için gerekli olan bilgileri veriyorum orduya. Evet, şu an altın fazlası sorunu geldi. Şu an kasamızda çok fazla altın var. Bir şekilde halletmeliyiz. Madem halledeceğiz, şuradan ekonomik yatırımlar yaparız.
Arkadaşlar bu seri 2 bölüm sürer herhalde. Artık kaç bölüm sürerse. Ama ben eğer bu şekil hızlı oynarsam ikinci bölüm Sovyetler Birliği'ni kururuz. Tamam. Nükleer reaktörü açalım. O General Akademisi'ni güçlendirelim. Başkenti arttıralım. Ordunun disiplini ve Almanya Danimarka'ya savaş ilan etmiş. Bu Almanya kesin yine faşist olacak ama. Evet. Şu an nükleer reaktörümüz inşa edildi. Bir tane atom bombası hazır verelim. Atom bombası hazır. Bizim agresif genişleme kaç oldu? 86. Tamam. Azerbaycan'la barış anlaşmamız birazdan bitiyor. Hadi. Ve an olarak Azerbaycan'la barış anlaşmamız bitti. Hemen bittiği için saldırıyoruz. Ve hiç zorlanmadan alıyoruz. Bunun ardından kardeş ülkemiz olan Ermenistan'a saldırıyoruz. Ermenistan'da gitti. Hemen topraklarını alıyoruz. Agresif genişlemiş tam %100 oldu. Buradaki asimilasyon ve din dönüşümlerini başlatıyoruz. Hemen ekonomik yatırımlar yapıyoruz varsa. Genellikle Bakü'de petrol olmalı ama eklememişler. Bilgisayarda var aslında. Mobilden olunca şey oluyor. Eyaletler az. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Rusya ile az büyüdük. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız like ve abone atın. Desteğinizi bekliyorum. Uzun zamandır video atmadığım için algoritmadan düşmüşüm. Onun farkındayım. Desteğiniz benim için her şeydir. Sağlıcakla kalın. Bay bay.